Ne diyeyim yani?
Evet.
Aa geldi.
Anne sen neredesin?
Bana nerede olduğumu mu söylüyorsun? Sen kim oluyorsun? Bana bu mahkeme celdinin hesabını verir misin?
Anne sen yine dolandırılıyorsun, farkında değilsin. Artık senin kısıtlanman gerekiyor.
Dolandırılmıyor. Hayır, dolandırılmıyorum.
Bu olayların son bulunsun artık lütfen.
Kesinlikle bulmaz. Ben mutluyum. Benim peşimi bırakın.
Anne ben senin kötülüğünü istemiyorum ki anne. Neden öyle düşünüyorsun?
6 ay neredeydin? Şimdi mi aklın başına geldi?
Anne sen bu evin kredisini bize bıraktın ve kaçtın gittin. Biz hala bu evin kredisini ödüyoruz. Farkında mısın?
Sizi sokakta mı bıraktım? Kapı dışarı mı attım? Size dayalı döşeli ev bıraktım. Ablanla baş başa yaşayın, kendi hayatınıza bakın. Kira mı veriyorsun?
Ya kendi hayatlarına bak, kira vermiyorlar ama kira gibi her ay sizin ipotek ettirmeniz yüzünden çocuklar bir şeyler ödüyorlar yani.
Tamam. Ayşegül Hanım kira vermiyorlar.
Ya bu onların boynunun borcu mu diyorsunuz?
Ödesinler. Onlara bıraktım evi, ödesinler. Daha ne yapayım?
Sizin yaptığınız hata yüzünden bu parayı ödemek zorunda kal.
Ne hatası ya? Koynumda yılan beslemişim ya.
Anne ben seni her yerde aradım.
Bana yaptığın şuna bak ya. Ablam benim peşimi bıraktı. Neden bıraktı? Mutlu olmamı istiyor. Bana karışmıyor. Sen de bırak.
Anne Selçuk seni kandırıyor, anlamıyor musun? O senin paran bittiğinde seni kapının önüne koyacak.
Ne kandırması ya? Selçuk hakkında böyle konuşma, kötü konuşma.
Seni kapının önüne koyacak, farkında mısın?
Selçuk senin baban sayılır.
Ne babası anne, benim babam öldü.
Hayat devam ediyor Gaye. Bunu aklına sok. Tamam, rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Ama hayat devam ediyor.
Ayşegül Hanım siz de bir şeyler söyler misiniz lütfen?
Ya ben söylemem, hayır gayet söylemem gerekeni söyledim.
Hep beni tersliyor.
Yani şunu söyledim bir kere dedim yani evladın hani daha evvel yapmış olduğun hata yüzünden bir daha aynı hatayı tekrarlamaman adına senin peşinden koşmuş hep. Yani hatta bu bir <coughs> ebeveyn olarak senin yapmaman gereken bir şey.
Ya siz beni Ayşegül Hanım baskı altına mı almaya çalışıyorsunuz ya?
Ben hiç...
Baskı mı yapıyorsunuz bana?
Hayır, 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 niye baskı yapalım siz
Lütfen ya. Size duygu sömürüsünde bulunmuş, hep benim üzerime geliyorsunuz. Yapmayın Allah aşkına ya.
Hayır, yetişkin bir insansınız. Kendi kararlarınızı tabii ki kendiniz verebilirsiniz ama nasıl Selçuk Bey'in evladını düşünüyorsanız biraz da kendi evladınızı düşünün ya.
Benim özel hayatım olmayacak mı ya? Bıraksın düşsünler yakamdan, yeter ya.
Anne tekrar kandırılmanızdan korkuyorum.
Bak Selçuk Bey'in kredisini ödemeyi düşünüyorsunuz.
Öyle bir şey yok.
Dinlemiyor ki beni hiç.
Bana imam nikahı kıydı.
Anne ne imam nikahı ya? Senin evlenmen gerekiyor o zaman. Ne imam nikahı?
Resmi nikah da yapacak. Evleneceğiz.
Anne sen bilmiyorsun.
İmam nikahı zaten.
Selçuk'un bir tane çocuk, iki tane çocuğu var.
Kusura bakma. Hayır, bir tane oğlu var. Ve birlikte, şu an birlikte yaşıyoruz.
Sen farkında değilsin. Anne o adamın farklı hesapları var 3 tane.
Bana içinden gelerek. Sen bir kere bana anneciğim dedin mi? O bana içinden gelerek anneciğim diyor. Hiç saygısızlığı yok.
Ben seni anneciğim derim.
Senin yaptığın saygısızlığa bak.
Ben senin yerini bilirim. Ben senin anneciğim derim.
Yani dersin.
Anneciğim bak lütfen evimize gidelim. Çocuk gibi hareketler yapmana gerek yok.
Ne çocuğu ya? Ben aklı başında mutluyum ben.
Ben aşk yaşıyorum.
Anne neden böyle şeyler söylüyorsun bana?
Benim huzurum var.
Sen neden beni üzüyorsun?
Mutluyum ben. Ben aşkı bulmuşum. Beni kimse vazgeçiremez. Bu kadar.
Anne senin evin bizim yanımız.
Size bakın. Hani senin bir tane arkadaşın var mı? Erkek arkadaşın var mı bir tane? He?
Ne demek istiyorsun sen anne? Ne erkek arkadaşı?
Hiç dışarı çıkıyor mu? Ne demek istiyorsun? Sen de bul bir erkek arkadaşı.
Sizinle
Kendi hayatını
Neden acaba?
uğraşmaktan kızınız kimseyi bulamamış ki maşallah. Sizin peşinizde
Tabii canım bizim yüzümüzden.
Evet.
koşmaktan yani.
Evet. Çünkü benim annesinin telefonu.
Bence öyle.
He, telefonu. İşte bakıyorum almış benim telefonu. Kendime Selçuk hatırlattı bana. Bir tane dedi başka telefon al. Aldım. Onunla görüşüyorum. Ve bu telefonu bıraktım ortada. Benden şüphelenmesin diye. Aa, gaye durur mu? Almış bakıyorum sade karıştırıyor. Arkadaşlarımı engelliyor. Onu yapıyor, bunu yapıyor.
Anne tabii ki seni kandırılmandan korktuğum için yaptım.
Ne kandırılması bu ya? Ben 57 yaşındayım.
Anne çok meyillisin kandırılmaya.
Gaye ben 57 yaşındayım. 16 yaşında kız değilim ben, genç kız. Anladın mı? Benim aklım başımda.
Anne neden böyle yapıyorsun?
Bana hiç akıl verme.
Neden beni üzüyorsun anne?
Ne üzmesi ya?
Anne gel evimize gidelim artık.
Yeter artık ya. Düşün yakamdan. Hayır.
Ya siz kendi
Çocuk gibi davranıyorsun bana.
Benim işte çocuk değilim. Benim evim kocamın yanı. Benim evim orası.
Ne kocası anne?
Selçuk. Selçuk benim kocam.
Sen onunla evli değilsin ki, ne kocasından bahsediyorsun?
Evliyim.
Senden saklıyor her şeyi.
Ablanla kendi başınızın çaresine bakın.
O adam balçığın ta kendisi, tamam mı?
Öyle deme. O balçık deme. Selçuk hakkında böyle şeyler konuşma.
Ben terbiyesizlik yapmıyorum.
Gaye aklını başına topla. Yapıyorsun, terbiyesizlik yapıyorsun.
Hayır yapmıyorum terbiyesizlik.
Yapıyorsun. Aklını başına topla. Yoksa çok sinirlendim şu an.
Ya ben Sultan Hanım gerçekten şuna inanamıyorum. Siz bir hafta tanıdığınız bir insanın evine gidiyorsunuz. Onunla beraber olmaya başlıyorsunuz ve onun çocuğunun kredi borcunu ödemeye başlıyorsunuz. Ve iki tane kendi doğurduğunuz 9 ay karnınızda taşıdığınız çocuklarınızı da borç harç içinde bırakıyorsunuz. Bu reva mı ya?
Evet Ayşegül Hanım. Birazcık borçları bıraktım. Ben onlara, o borçları bittikten sonra ev zaten onların. Ben evi almayacağım ki başka bir şey de istemiyorum.
Birazcık borç mu ya? Siz evi baştan satın aldırtmışsınız çocuklarınıza.
Evet. Hayır, ben daha başka bir şey istemiyorum. Evi onlara bırakacağım. O kadar.
Anne madem Selçuk bu kadar iyi biri, o zaman tanıştır bizi, tanışalım.
Hayır, tanıştırmam.
Neden tanıştırmıyorsun anne?
Neden? Neden tanıştırmıyorum? Çünkü sen Selçuk'a benim hakkımda kötü şeyler söyleyeceksin, beni ayıracaksın. O yüzden ben asla seni Selçuk'la tanıştırmıyorum. Ben mutluluğumu bozmak istemiyorum.
Aman bozma, aman bozma mutluluğu.
Bitti, o kadar.
Anne lütfen böyle söyleme artık.
Ne demek söyleme?
Gerçekten beni üzüyorsun şu an.
Bunları baştan düşünseydin, bunu mahkemeye vermeden beni düşün.
Ben seni düşündüm hep.
Nereye düşündün? Sen paramın peşindesin.
Hep ben senin iyiliğini düşündüm.
Benim param var ya, sen onu ne parası deyip durma.
Ne parası anne?
Kendi hesabına yatırtmak istemedin mi parayı?
Anne benim amacım kötü niyetli söylemek değildi. O parayı harcayacağını düşündüğüm için.
Param pulum var. Ben kendi hayatımı yaşayacağım o kadar. Bitti gitti.
Anne kendi hayatından bahsediyorsun ama herkese para veriyorsun anne.
Evet. Kime veriyorum? Selçuk.
Anne herkese, daha önce de geldi başımıza bu.
Hayır, hayır işte değil. İşte vermiyorum.
Herkes seni kandırıyor, farkında değil misin?
Kimse kandıramaz. Benim yuvam orası. Hiç benim peşimi bırakın artık.
Bu mu mutluluk anne?
Kendinize Başınızın çaresine bakın. Benimle uğraşmayın, beni rahatsız etmeyin. Bundan sonra sizinle ancak mahkemede görüşürüz. Aa, bir mahkeme değil, bir mahkeme, bu mahkeme değil.
Sonradan pişman olacağın şeyler yapma anne. Üzülmeni istemiyorum.
Ben avukat tutuyorum, sizden kira istiyorum. Onun için de sizi mahkemeye veriyorum. Hadi kendinize.
Anne hayır lütfen oturur musun?
Hayır, otur, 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 otur.
Lütfen oturmanı istiyorum.
Otur sen gayet gel otur kızım, otur, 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 otur.
Daha konuşmadık doğru düzgün.
Otur, sence bu insan iyi misin? Bu insan sence değişir mi? Bu kafa değişir mi? Şu kadının anlattıklarına bak.
Değişmez ama hiçbir doğru düzgün konuşamadık. Hep hararetlendi. Hep bana kızdı. Sanki ben suçluymuşum gibi konuştu benimle. Hiçbir oturup dinlemedi bile.
Ne yazık ki böyle bir ebeveyne sahipsiniz. İnşallah o sözünü ettiği şeyde bence çok haklı çıkmayacak orada. Haklı çıkmayacak. Siz hakkınızı sonuna kadar savunun. Bunun arkasında durun. Bizden de, ekibimizden de bundan sonrası için herhangi bir yardım istediğinizde biz sonuna kadar yanınızda olacağız. Ben hakkınızı alacağınızı düşünüyorum. Ha bu arada annenize kavuşur musunuz bu anlamda? Kavuşmaz mısınız? Tabii onun sözünü şu an ben veremiyorum. Ne olur sakin ol. Ekibimiz sana yardımcı olacak. Bir şeyler iç, bir sakinleş, tamam mı kızım? Lütfen sakin, sakin. Burada roller bayağı karışmış. Bencillik insanın kendi istediği gibi yaşaması değil, başkalarına da kendi yaşamını önermesidir. Siz de bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun. Hoşça kalın.